Savananın düzlüklerinde bazı yavrular çok şanslıdır. Örneğin aslan yavruları devasa bir koloni tarafından korunarak büyütülürler. Bu büyüme sürecinde yavru aslanları ölümcül birer savaş makinesine dönüştürmek için babaları muhteşem bir rol üstlenir. Fakat yavrusunu kralların gölgesinde büyüten dişi aslanların aksine Serengeti'nin gerçek anası yavrusunu kılıcının gölgesinde büyüten bal porsuklarıdır. Anne bal porsukları yavrularını yalnız büyütürler, onları tüm tehlikeler karşısında yaşamları pahasına korurlar. Bu yüzden yavrusunu hayatta tutma konusunda mirketlerden sonra en başarılı hayvan bal porsuğudur.
Дама в экстазе, да, дама в экстазе, да, дама в экстазе, я в экстазе, да, дама в экстазе, да, дама в экстазе, да, дама в экстазе, я в экстазе.